Bugün sormak istediğim şey şöyle bir şey. Rüyalarda çeşitli insanların isimlerini duyuyoruz.
Evet.
Bu bize bir şeyleri işaret eder mi? Ne anlama gelir?
E, rüyalarda e, duyduğumuz isimler tanıdığımız insanların isimleri var. E, bildiğimiz, tanıdığımız insanlar. Bir de hiç hayatımızda olmayan insanların isimlerini duyuyor olabiliriz. Tanıdığımız insanların isimleri söz konusu olduğunda e, işte mesela e, bir örnek vereyim. İşte Ayşe diye biri var hayatımda, bir arkadaşım var. Diyelim ki onunla ilgili bir rüya gördüm, ismini duydum veya onunla ilgili bir sahne gördüm rüyamda. İsimle ilgili önce şuna bakmalı. Birincisi ismin anlamı önemli.
Hmm.
İsmin gerçekten anlamı, hani o e, anlam karşılığı önemli. İkincisi de e, burada biraz şey değişiyor. E, o kişinin benim için ifade ettiği ilk şey önemli. Hani o kişiyi düşündüğümde e, onun karakteriyle ilgili bana ilk ifade ettiği şey. İşte ben o insanın mesela çok e, bonkör olduğunu düşünüyorsam e, benim o duygumla bağlantılı. İşte ben onun çok cimri olduğunu düşünüyorsam onunla bağlantılı. Hani hep söylüyoruz ya, her rüya kişiye özel ve benim yaşam öykümle bağlantılı diye. Bir miktar önce buradan bir karşılaştırma yapıyoruz. Yani ismin anlamı ve karakterin anlamı söz konusu. O karakter benim için ne ifade ediyor? Her zaman burada o karakterle bağlantılı bir durumu, bir olayı çağrıştırıyor olabilir. Onunla ilgili bir durum getiriyor olabilir karşıma. Ya da o kişiyle ilgili duygumu kendi içimde bastırdığım bir şeyi rüyada ifade buluyor olabilir. Bu tanıdığım insanlar için geçerli olan.
Peki şöyle, kişinin kendisini rüyamda görmüyorum ama ismini duyuyorum ve o isim de o kişiye işaret ediyor rüyamda.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Yani.
Yani hemen datadan bakıyorum. Ayşe diye bir isim duydum örneğin. Ayşe diye biri var mı hayatımda? Hani önce böyle bir tarama yapıyorum.
Hı. Şimdi Ayşe'den yola çıkacak olsak benim teyzemin adı Ayşe.
Hı hı. Hı hı.
İşte rüyada Ayşe duydum ve aklıma da teyzem geldi.
Evet gibi. Evet, bunun gibi.
O zaman e, o kişiyle kurduğum bağa bakacağım.
Hı hı. O kişiyle kurduğum bağ, o kişinin karakteriyle ilgili ve benim onunla ilgili duygum. O kişiyi karakterini düşündüğümde ilk aklıma gelen şey. Bu dediğin doğru bu anlamda.
Hı hı.
Bir de e, tanımadığım insanlar var.
Hı.
E, tanımadığım insanlarla ilgili bir video çekmiştik. E, kat, e, izleyicilerimizin onu da izlemesini öneririz. Tanımadığım bir isim, bilmediğim bir isim duyuyorum. İşte örneğin e, yine herhangi bir örnek verelim. Mustafa diye bir isim duydum. Şimdi burada isimlerin, bazı isimlerin kutsiyetleri de var. O da ayrı bir konu. Bazı isimler çok farklı isimler. Ee, böyle bir isim duydum. Yine ilk önce şuna bakıyorum. Bu ismin anlamı ne? Yani bu ismin anlam karşılığı ne?
Hı.
İsimlerin e, aynı zamanda isimler rumuzdur. Rumuzları da ifade eder.
E, bu rumuz karşılığında kolektifte bunun bir anlamı var. Bu da ikinci anlamı. Hani hep söylüyoruz, her rüya kişiye özel ve kolektifte bir anlamı var.
Hmm.
E, birbirine e, beraber bakıyoruz bu anlama. E, ikisini birleştirerek bu ismin bana, bende yaratacağı, bende açacağı bir durum olabilir. Özellikle tanımadığım isimler, bilmediğim isimler, yaşamımda olmayan isimler söz konusu olduğunda bunlar haberci durumlara, bir takım olasılıklara işaret ediyor olabilir örneğin. Mesela Zeynep isminden bahsedeyim. İşte Zeynep isminin anlam karşılığı işte mücevher anlamında ama Zeynep aynı zamanda peygamber soyundaki isimlerden bir tanesi. O zaman belirli bir coğrafya, belli bir inanç söz konusu olduğunda oradaki ismin temsil ettiği şeye de bakıyor. Mesela Meryem ismi, hani Meryem'in işte yabancı dil karşı Maria, ama bu isimle birini duyduklarında da hani yaşamlarının genelde vardır hani bir sürü insan hayatında bir Maria ama Avrupa'da, Amerika'da, Hristiyan coğrafyasında yine o isimle ilgili kutsiyet anlamına bakar. Belirli isimler belirli rumuzları ve belirli ruhsal durumları da getirir. Bizim coğrafyamızda buna benzer çok isimler, işte Mehmet ismi gibi, Muhammed ismi gibi, Zeynep ismi gibi, Zehra ismi gibi, Fatma gibi. Bu anlamda da değerlendirmek lazım. Örneğin ailede çok sık duyulan bir isimse, atalar videosunda da konuşmuştuk bunu. Ailede işte bazı isimler nüfus cüzdanına yazılmaz ama şeyde hani kulağına söylenmiştir, kulağına üflenmiştir.
Hmm.
Ben bazı danışanlarımda rastlamıştım. Hiç söylenmemiş hani çocuğa biz sana aslında işte doğduğunda biliyorsun bizde bir ritüel vardır. Bebek doğar, kulağına ezan okunur.
Hı hı.
İşte ailenin büyüğü onun kulağına ismini söyler. Birkaç, üç defa tekrar eder. Çocuk bu ismi hiç bilmiyor ama bu ismi duyuyor ve hani tekrar eden bir isim bu. E, Aileye soruyor, diyorlar ki işte biz sana aslında doğumda bunu koymuştuk gibi. Böyle böyle şeyler de var.
Hmm.
Böyle durumlarla karşılaşıyoruz.
Peki böyle bir isim duyduk, tanıdığımız kimse yok, kolektifteki anlamına baktık.
Hı hı.
Bir sonraki adımımız ne olmalı?
Hı hı.
Yine kendi duygumuzu mu takip edeceğiz?
Bu evet, birincisi duyguyu takip edeceğiz. İkincisi bu tür rüyalarda bir şey çıkar, ilham çıkar ortaya.
Hmm.
Yani e, hani e, şamanik öğretilerde çok rastlarız buna. Bir erke giymek, hani bir erke edinmek. Bu ismin karşılığıyla bağlantılı kişinin yaşamında bir yetenek, bir beceri belirgin hale geliyor olabilir. Ha, bu arada bu gerçekten bir karşılaşma getirebilir dediğim gibi ama o ismin karşındaki cevher ne?
Hmm.
O ismin parlattığı durum ne? O, o konunun hayatına gelmesiyle ilgili. Mesela e, ismin anlamında nasıl bir şey varsa, işte Zeynep ismi örneğin mücevher gibi. Zeynep ismi bir tanıdığım yok ama Zeynep isminin anlamı bu. Benim yaşamımda parlayacak konu ne olabilir?
Benim yaşamımda parlak olan ya da benim kendimde neyi parlatmam gerekiyor olabilir. Hep, hep kendimizden yola çıkarak soruyoruz konuyu. Dolayısıyla dediğim gibi önce ismin anlamıyla bağlantılı. E, isimler hepimizin bildiği gibi tesadüfen konmamıştır. E, belirli bir karşılığı vardır, belirli bir deneyim vardır. Bu isimdeki deneyim ne? Buradan yola çıkarak kendi yaşamıma bu rüyanın mesajını geçirebilirim.
Soy isimlerini de bu, bu konuya dahil edebilir miyiz?
Ee, evet, aslında e, bizdeki hani özellikle işte şöyle şöyle oğulları, işte e, böyle böyle kızları ya da her neyse bunun gibi karşılıklar. Bazı tekrar eden harflerin hepsinin bir karşılığı var. E, soyadları daha geniş bir konu ama e, soyadları dahil olabilir tabii.
Hmm.
Soyadları dahil olabilir.
Tabii ismin e, anlamına ulaşmak çok daha kolay.
Hı hı. Hı hı.
E, soy isimlerini biraz aile içerisinde değerlendirmek gerekiyor.
Değerlendirmek lazım, doğru.
Hı hı.
Hani soy ağaçlarından şimdi birçok karşılaştırma yaparak ilerleyebiliyoruz. Ama dediğin gibi soyadları ikinci etaptaki konu.
Hı hı. E, peki kendi hayatımızla ilgili haberci rüyalar olabileceği gibi e, gördüğümüz, işte duy-, daha önce tanımadığımız bir insanın ismini duyduk, işte peşine düştük, hissimize baktık vesaire.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Peki geçmişten bize bir atalarımızdan da bir işaret olabilir mi bu gör-, gördüğüm, duyduğumuz isimler?
Hı hı. Ee, doğru, doğru. Ee, unutulmuş, hani e, şimdi şunu biliyoruz ki hepimizin koordinatlarında geldiğimiz soylar, aileler var. Bir şekilde atalarımızı getiriyoruz.
Hı hı.
Ee, tekrar eden bir isim söz konusu. Bir de mesela şeyler var. Çok rastladığım bir şey bu. Belirli rumuzlar var. İşte mesela diyor ki işte e, işte diyor ki Ateş e, Ateş Ali diyor.
Hı.
İşte ondan sonra işte e, ne derler ona? Dikişçi Ayşe Hanım diyor mesela.
Hı.
Hani mesela bir de böyle rumuzlar var. Getirdiği konularla bağlantılı olarak. Ee, yine tekrar eden rüyalar söz konusu olduğunda mesela belirli yaş dönemleriyle de ilgili olabilir bu. Ee, belirli yaş dönemleri söz konusu olduğunda yine böyle isimler gelebiliyor. O zaman gene ailelere sorup e, hani biz biliyorsun e, daha önce birçok çalışmada da söylemiştik bunu. Zaten eğer bir atanın ismi, babaannenin, anneannenin, dedenin, işte bir büyüğün ismi çocuğa verilmişse burada bağlantılı konular zaten gelebiliyor.
Hı hı.
Çocuğa hani bu dediğim gibi hiç söylenmiş olur veya söylenmiş olabilir. Ee, bizler sonra öğreniyoruz ya bu benim babaannemin ismiymiş, dedemin ismiymiş. Genelde o nedenle çocuklara iki isim koymaya çalışıyoruz. İki isimle gidiyor. E, atalarla ilgili bir durumu da getiriyor olabilir. Dileğimiz hani oradaki imtihanlardan çok oradaki hediyeleri ve yetenekleri yaşama katıyor olması.
Hı. Hı hı. Ee, yine her zamanki gibi <laughs> gördüğümüz bu rüyaları hayra yoracağız.
Evet. Hayra yoralım, hayat yormasın.